Güzel kızım. Anlıyorum. Üzgün olmakta çok haklısın. Ben de çok üzülüyorum. Ama bu fotoğraflara her baktığında acını tazeleyip daha çok üzülüyorsun. Ben de senin bu halde olmana dayanamıyorum.
Ben sana dayımda kalayım dedim baba. Ama sen beni buraya getirdin.
Getirdim, getirdim de burası bizim evimiz. Yani tamam Yılmaz senin dayın. Orada kalman onlara yük olmayabilir ama bu koca evde de ben tek başıma ne yapayım?
Ben dayımda kalırım. Sen de otellere gitmek zorunda kalmazsın işte, ne güzel.
Yasemin bak kızım. Tamam mutlaka o kızın adını öğren.
Evet baba, bir şey diyordun.
Kusura bakma kızım, işle ilgili çok önemli bir konu vardı da hemen cevap vermem gerekiyordu.
Neyse sen işine odaklan o zaman, ben odama gidiyorum.
Yasemin. Yasemin kızım.
Birini bekliyoruz herhalde.
Evet. Yılmaz Bey birazdan burada olur.
Ben bir su alabilir miyim?
Tabii. Ah, Yılmaz Bey hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Buyurun oturun, rahatsız olmayın.
Sizi buraya kadar yorduk. Size sormak istediğim bazı sorular vardı. Telefonda da sormak istemedim.
Tabii ki.
Öncelikle ne içersiniz?
Ben bir su istemiştim ama.
Pardon, benim hatam.
Bana da bir kahve söyle.
Ha, Heves'cim. İki sade kahve misafirimiz için de bir bardak su lütfen.
Tamam dayı.
Bekir'i tanıyorsun herhalde.
Bekir?
Bekir Korhan.
Ha, evet. Tanırım Bekir Bey'i.
Bekir benim rahmetli kız kardeşimin kocasıydı.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin.
Sağ ol. Sağ ol. Biraz araları bozuktu son zamanlarda. Bekir bazı kaçamaklar yapmış. Sonradan öğrendik. Galiba sizde de bir ahbaplığı varmış.
Bekir Bey'i tanırım ama öyle devamlı bir görüşmemiz yoktu. Fakat dışarıda bir restoranda ya da davette denk geldiğimiz zaman selamlaşır konuşurduk. Tatlı da bir insan Bekir Bey.
Bakın hanımefendi, ben insanların özel hayatıyla ilgilenmem. Fakat benim kız kardeşim öldürüldü. Bekir'i en son oğlum bir kadınla bir otele girerken görmüş. Siyah düz saçlı. Uzun boylu bir kadın. Tabii bizim de bir takım kuşkularımız var. Sağ olsun Yadigar da araştırıp size ulaşmış. Siz de bu tarife uyuyorsunuz.
Yılmaz Bey, burada bir insanın hayatından bahsediyoruz. Bunu bana vermenize gerek yok. Bekir Bey'le dediğiniz yerde olmuş olsaydım, oradaydım derdim.
Şimdi Hazal Hanım, siz de az evvel söylediniz ya, Bekir Bey'le dışarıda arada sırada yan yana gelirdik diye. O zaman size şöyle sorayım. Madem ki onun yanındaki siz değildiniz, Bekir Bey'le karşılaştığınız bu zamanlarda, Bekir Bey'in yanında size verdiğimiz tarife uyan, siyah saçlı, uzun boylu, zayıf bir kadın gördünüz mü?
Evet. Gördüm.